Bu da benim biricik oğlum. Hadi hadi. Sabah sabah beni o karşılardı ama bu sefer nasıl olduysa. Hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi güzellerim. Al. Aha kaçırdı işte. Al işte. Al. Al. Bitti. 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 Hadi bakalım. Tamam mıyız? Altınızda buradasınız. Hadi. Şuna bak şuna şuna. Şikayetçiler. Hadi. Şimdi doğru mama yemeye. Mamalarınız duruyor. Bu tadımlık bunlar. Hadi güzellerim benim. Güzel çocuklarım. Mazlum. Oğlum dışarıda. Herkesi besleyeceğim.